Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Dağlar.
Ben Mustafa.
Bugün eee Cube Wars çekiyoruz.
Cube World'ün final bölümü mü artık?
Evet. Evet.
Final bölümünü çekiyoruz. Ben çekiyorum. Şimdi Dağlar. Ne, ne yapıyoruz?
Ee, şurayı açacağız. Ee, açalım. Hadi. Allah! Allah! Bak.
Şu an oyun gitti bende.
<laughs>
Şu an bilgisayar gidecek galiba.
Ne, ne olduğunu görmen lazım.
Bir dakika.
<laughs>
Bilgisayar kesinlikle gidecek şu an.
Aa. <laughs> Sana yükleniyorlar şimdi.
Öl ölüyor mu?
Of! Ah! Ay! Ö- ölmen lazım.
Heh, gel geldim galiba.
Ölmen lazım.
Aha geldim. Abi.
<laughs>
Abi o neydi? Özlem arkadaşlar orada. Aa, kasma. <gasps> Dışarı çıktılar.
Evet.
<laughs> Dağlar çekil. Dur ok atacağız, gel gel gel. Al lan. Aa seni vurdum. Ben seni mi vuruyorum?
Evet.
Dur kapıyı kapat, kapıyı. Kapattın mı?
Evet.
Aa! Gitme diyeydim. <laughs> Öldüm.
Altın elma yeme yemek zorundayız ya.
Var mı ki sende?
Vardı. Öldüm şimdi. Yok.
Bir dakika ya, bizim sağlam bir şey yapalım. Oo bayağı şey. Neyim eksik? Chest bile kafa. Kafa ve pantolon. Bir şey ister misin sen?
Yok.
Kafa nasıl yapılıyordu ya, kafa şeyi? Ha şöyle, tamam.
Diamond, diamond başka şeyler varsa.
İki tane diamond'ım var. Alacak mısın?
Ver.
Al, attım. Hı.
Başka ne yapabilirim bundan?
Tamam.
Ee,
Bak e, sana zırh yapayım mı, pantolon falan?
evet. Öleceğim yoksa. Ölüyordum ya.
Başka bir de kafalık yapayım sana.
Aa bak çok güzel oldu ya bu.
<laughs> Ben yaptım, kim yaptı? Şimdi üç tane diamond var. Bir tane diamond'ım var mı?
Yok.
İyi tamam, bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Ayak ayaklık da var ya. Ayak. Aa yapamayız. Ha yaparız.
Ay, ay yaparız yaparız, iron var. İki tane burada var, var mı sende hiç iron?
Var, vardı.
Ha pişiriyorum.
Dört tane var.
Tamam, iki tane koydum chest'e.
Eğer şey ocak yok.
Dur yapalım hemen.
Al sana ocak. Final bölümü diye böyle yapıyorum arkadaşlar.
Yamuk ya.
<laughs> O, onu şey yapıyor. Tamam ben okum var mı? Aa, okum, ok almamışım. Şimdi ok alalım. Oha altmış altmış F P S alıyorum, güzel.
Okum var. Okum var benim.
Hayret, altmış F P S alıyorum.
Ovum da var.
Ha normalde iyi, tamam. Başla. Allah. Dala hayır, ok atacağız gel.
Benim okum yok başka. Beş taneyi sana verdim. Başka kalmadı.
Aa pardon. Tamam o zaman, tamam kullanmayalım. Abi. Aa, pardon pardon. Yeme ben yemek almadım yanıma, sen aldın mı?
Hadi gir. Var. Beş tane şey.
Tamam senden geçineceğiz belli. Aa böyle bana vurdu. Ka şey yaptın mı? Aa ölün la. La ölün la ölün la.
Of.
Bir bana uçurdu. Aa <laughs> Dağlar adamsın. <laughs> Dağlar yardım. Bu bana yapılır mı ya?
Manyak zombiler.
Dur ya, ben de senin gibi yapacağım. Sen öldün mü?
Yok.
Aynen senin taktiğini yapacağım. Abi. Dışarı çıktılar var ya. Gidin lan buradan, gidin gidin. Şşt, küp. Bunun adı küp müydü? Hani o, aynen.
Evet, küpler. Küp küp küpet.
Bak şimdi, bak şimdi neler yapacağım.
Ya benim buradan saat çıkmam imkansız.
Tamam ben geldim. Okla okla öldüreceğim onları, dur çekil.
Ha, onlar da sana da alsın.
Abi şey mi var? Spawner falan mı var?
Ya bana şey ver. Evet var. O yüzden böyle çoklar. Versene şey. Ee, taş bir şey ver.
Ok mu?
Başka bir şey ver. Ok yok. Ta- taş ver, taş taş. Ha.
Çok var bende, al.
Öbür tarafa geçeceğim. Yani bir ton versen bile olur.
Al, al atmadın mı?
Attım, tamamdır.
Gidin la, gidin la, gidin la, gidin la.
Abi bu ne böyle? Spawner varsa kıralım. Ama işte oraya gidemiyoruz değil mi?
Evet.
Dur geldim yardıma. Hello.
Aha.
Helal be. Aa küpler atlay atlayamıyor değil mi? Ölüyorum la.
Hı.
Yani.
Evet. Şimdi buradan bile öldürebilir.
Hii, yine vuruyorlar ha. <laughs> Yine vuruyorlar değil mi?
Evet.
Abi ne yapacağız burada şimdi?
Gıdım gıdım öne git.
<laughs> Aynen. Şimdi bak aynen aynen koy hemen. <laughs>
Ay.
Abi bence bitiremeyeceğiz.
Bunlar ne böyle ya?
Abi bir dakika arkadaşlar.
Oha.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, yanımıza Leys geldi.
Ben geleyim. Vurma.
Şimdi Leys gel, sana item vereyim ben.
Sana vururum. <laughs>
Leys al.
Onu niye?
Leys miyim ben? Allah'ım ya.
Abi bana, ben demiri kullanacağım.
Sen değil. Sen değil.
Diamond, Diamond orada kalmadıkça kullanmam ben.
Bana vurma. Vurma bana.
Demirim iyidir.
Ama sana ne?
Bana item verin. Zırh verin bana. Zırh verin bana.
Baksana biz, bizim al üç tane diamond var da onlarla ne yapacaksın bilmiyorum.
Zırhım yok.
Arkadaşlar orada kaldık, geri çekildik. Şimdi bize ok falan lazım. Ee, tamam ben gidiyorum.
Abi item ver.
Sana bir şeyler yapayım mı?
Ulan zombiler yüzünden ilk ölecek ben olacağım böyle.
Abi ne kadar zombi var biliyor musun? Biz neler yaptık.
Al. Golden apple. Ay gold.
Ne yapayım ben bunu?
Gold apple. Bir dakika lan.
Tuvalet kağıdı mı yapayım?
Bir şey yap işte.
Ne yapayım?
Yok yok.
Bir şey yap.
Tuvalet kağıdı mı yapacağım ben bunu? Ne yapacağım?
Ya vurma sana ya. Vurma diyorum ya.
Espri, espri yapma. Leys yeter.
Allah Allah.
Bir dakika, bunu okumam lazım.
Ee, şimdi yanımıza blok alalım.
Merak ettim. Ne yazıyor?
Tamam ben gidiyorum beyler.
İngilizcem üç olduğu için okumayacağım bunu.
Oha. Abi farda oynuyormuşum.
Ne
Ben de diyorum neden F P S düşüyor.
Oğlum bir de buraya mı sokacaksınız beni?
Ha şimdi neler olacak bir, bir dakika, difficult kaçta?
Ay bismillah.
Ee,
Eşhedü en la ilahe illallah. Bunları ben elle dalıyorum.
şu an ne yazdığımı görmüyorum çünkü Fraps'ın şeyi var ya. Difficult iki. Normal aldım. Ha şimdi Leys neredesin?
Abi Pigman mi yoksa?
Aynen hepsi var. Arkadaşlar bu chest'te şeyler varmış, obsidyenler falan biz görmedik. Oklar var.
Oğlum siz taktiğinizi bilmiyorsunuz lan. Pigman'in giremeyeceği bir yere gir.
Abi kimin mikrofonu bu?
Oh öldüm.
Dağlar?
Efendim?
Abi niye açtınız burayı? Kim açtı burayı?
Neyi? Ha ben açtım evet.
Açma. Öleceğiz. Leys nerede?
Geliyorum. Portaldayım.
Allah.
Biz bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Yani final bölümü zor gibi.
Final bölümü olmayacak. Ya bu nasıl doğuyor burada?
Oğlum ben daha burada zorlanıyorum.
Ya kapatsanıza şuraları siz ilk önce. Allah'ım açmışlar şey hava atarmış gibi. Leys nerede abi? Ben de...
Abi bende zırh bile yok. Hayvan vurdu mu öldürüyor.
Hadi çık çık çık. Oh be.
Aa, Dağlar dışarıda mısın sen?
Evet.
Oha. Dur kapatma, kim kapatıyor?
Sonunda
Leys ben seni göremiyorum ha.
Oğlum burada pigmen var lan.
Oo, oha. Şu an özür dilerim ama. Tamam beyler gidelim mi oraya?
Oğlum bu ne lan dağda gibi.
bir tane golden apple yani lazım ya. Bu kadar olmaz.
Allahu Ekber yattı ya. Gelin beyler yardım edin.
Allah.
Aa oha. Kaçım. Oha
Allah.
Eşek.
oha o.
Abi bana zırh verin.
<gasps> Abi hiçbirimizin zırhı yok ki. Al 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 al.
Nasıl yok? Üstündekiler ne?
Bak bakayım güçleri neymiş.
Diğerleri benim.
Bak şu diamondlar.
Dağlarda asıl zırhlar.
Oğlum dağlar botları kırmış. Sen ne diyorsun?
Pickaxe falan lazım mı?
Vallahi yok şu an değil.
İki tane golden
Oğlum bende demir ne arıyor?
sword.
Eşeğe Allah. Oğlum o ne?
Şu an oyun gitti lan bende.
Kapıda şey var.
Sana golden sword vereyim mi?
<laughs> Golden Sword.
Kapıda blazer var.
Evet var yani.
Oğlum bu ne lan? Cehenneme giriyorum kasıyor.
Oha Blaze var. Abi yine mi kapıyı açtınız?
Kasma geçtim.
Abi kapıyı... Bak yine açmışlar kapıyı.
Açmayın kapıyı.
Açmayın kapıyı.
Öldürecekler. Ya gidin ya.
Da Leys sen mi açtın kapıyı?
Yo.
Peki ben yok, ben açtım.
Oğlum ben zaten kasarken girdiğim anda ölüyorum lan. Kasmasından. Oha.
Oha.
Pigmen yanıma ışınlandı.
Abi yine öldüm. Ulan alın lan. Bunu siz istediniz. Ha şimdi doğsunlar bakalım.
Hı.
Bu, bunu yapmayacaktım da. Le <laughs> Leys sen ne yapıyorsun orada? Biz onları fethettik.
Leys.
Yürüyüşe çıktım bir de. Olsun. Ben yürüyüşe çıktım, yürüyüşe.
Aa, le, dağlar doğamayacaklar. Arkadaşlar özür dileriz ama bunu yapmak zorundaydık. Yeter artık. Değil mi ya?
Öl- ölüyoruz ölüyoruz. Allah Allah. Video mu olur böyle?
Aynen. Ben Allah ne verdiyse kırıyorum şu an.
Bak şöyle yapardım.
Sen bunun finalini biliyor musun? Ben bilmiyorum. Sen kır her şeyi.
Ya kırılmaz da neyse işte.
Abi final orada mı?
Abi şu an biz peaceful aldığımız için doğamıyorlar.
Hayır hayır. Final orada bir yerde mi?
Ben bilmiyorum ki finali. Dağlar biliyor.
Ya çok saçma.
Abi bak bende de zırh olsa düzgünce dalarız.
Aslında söylemek istiyorum ama işte böyle kötülük geliyor içimden.
Hayır dur dur. <laughs> Kötülük geliyor içimden.
Kötülük geliyor. Evet.
Ee, tek dur. Gelse mi Dağlar? Şunu İngil şunu çevirsene.
Ne diyor?
T P ol bir T P. Bak gel.
Ne diyor?
Bak şurada.
Burası neresi?
Ee, take good. İyi bir şey yaptın diyor ama senin benim.
My dear friends, glory and pride waits you. E, glory diye bir şey varmış. Pride e, başka.
Oha.
O ne lan?
Oha gast. <gasps> Dur.
E, iki kişi vardı. Onu a- nasıl anlamadım işte.
Oğlum gaz spawner o.
Normal aldım ha, söyleyeyim.
Allah.
Eşhedü en la ilahe illallah diyorum o zaman.
Dur benim okum var. Nerede gast?
Bak sana şey vereyim. S- sana
O gaz spawner oğlum. Bir şey değil o.
Oha ben geçiriyor yine.
Arkanda blaze var da o yüzden geçiriyor.
Beyler bitiriyoruz mu şimdi?
Oğlum ona boşuna kılıçla vurma.
Allah.
Dur vurma.
Ne bu?
Vurma vurma.
Aynen bir şey yapmazsan vurmuyorlar. Değil mi? Öyleydi.
Evet.
Eşhedü en. <laughs> Bu ne?
Ah.
Dur lan dur. Torpak var bende.
Zenginliğe bakar mısın?
Allah kahretmesin. Ölürsem Allah öleceğim.
Bir dakika chest'in içine ben bakayım ne varmış.
Öl.
Bir tane kitap var. Dur oku. Bir bakayım da içine. Abi beni ne vuruyorsunuz lan?
Oğlum burada yalnız yaratık çık.
Beni ne vuruyorsunuz?
İşte o kitap bizim bizim çok
Oğlum bunlar bana niye daldı?
Neyimiz?
güzel. Bir dakika. Sakın açma bir dakika.
Açıyorum bak, bekliyorum. Da
Bir dakika. Bak.
Ya niye? Ya ya vuruyor bana ya.
Ha şeydesin sen, Nether'dasın. Dur dur dur. Nether'dasın ya, dur bekle geliyoruz. Ha sen de öldün. <laughs> Gel. Şimdi bu kitap evet burada.
Heh. Bak bu o aslında şimdi aç onu.
<gasps>
Sadece bunun için böyle oynadık.
Gerçekten mi?
Evet. Sadece bu. İşte içine ettiği an.
Hay serinin ta kaç leş geliyor.
Oğlum zırhım yok. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Olsun.
Olsun, korkulursan.
Selamünaleyküm kardeşim.
Git.
Pantolon güzelmiş, sevdim.
Git git. Git.
Abi bu
Evet arkadaşlar, yani bu kadar böyle bir şey olmaz aslında. Neyse. Bir sonraki.
bir dakika, ben bir daha Nether'a gideceğim bir dakika.
Biz o kitabı bulmak için mi oynuyorduk bunu?
Bak kitap Leys bir gelsene, bak kitabın içine baksana bir. Bir Nether'a gel.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza küfür olmadığı için küfür etmiyorum.
Oğlum Nether'ın kapısını kapatmışsın.
Kanalımızda küfür yasak. Allahu Ekber, yine doluştular buraya. Bir dakika beyler, Nether'a giden var mı? Ha gitmişsiniz. Hayır, kapatamazsınız. Abi hemen kapıyı kapatın.
Allah. Allah bin tıt.
Oğlum versene.
Abi.
Tıt tıt tıt. Tıt tıt.
Ulan yine geçirdiler bana.
Allahu Ekber.
Gene mi geldin sen?
Öldüm ben yine.
Gene mi sen? Bir bırakın peşimi ya. Bir peşimi bırakın ya.
Tamam tamam, artık artık yoklar. Artık hayatımızda yoklar. Şimdi Leys bir, bir dakika çıkma. Leys gel. Tüh, girdim mi? Bak Leys. Şu kitabın içine bak ve küfür etme. Neredesin?
Neredesin ki?
Leys al.
Neredesin oğlum? Cehennemdeyim ben. Sen neredesin?
Ben arkandayım. Ya sen kitabı bırak, beni göreme, göremeyebilirsin. Al bak kitap, arkanda kitap var. O kitabın içine bak bakayım. Oha, yine mikrofonu bir şey yapıyor. Abi bu
Leys, orada mısın?
Leys mikrofonu gitti yine. Vay be. Cube World kaç bölümde bitti yani? beş bölümde değil mi?
Abi böyle iğrenç bir seri olmaz.
Yok lan, ben zevk aldım. Dağlarla çektik ya bunu.
Ee, Leys bölümü bitir istersen.
Abi sonuna bakma.
Seri de bitti zaten.
Ee, öyle diyorsan öyle yapalım. Ee, bir serinin daha sonuna geldik. Ayrıca bu videonun. Oyun camiasının neyse. <laughs>
<laughs>
Konuşamıyorum da şu an. Neyse. Ee, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Güle güle.
Şöyle.
Ben bakmayacağım. Ben kendime bakmayacağım.
Abi dağları vuramadım.
Beni niye vurmaya çalışıyorsun?
Çünkü sen kötü adamsın.
Abi iğrenç bir kapanış yaptım yalnız az önce.
Daha dur, video bitmedi. O hayır. Hayır. Gelsene ha, gelsene, gelemedim be. Şu an videoyu uzatmak için elimden geleni yapıyorum. Ah, ha geliyor. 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 Lan gel lan.
Abi kill de mi yazdım, ben öldüm.
Aha, <gasps> öldürdü, helal olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Ee, bu arka
Bir sonraki partta yok, bir sonraki partta görüşmemek üzere.
bu arkadaşlar mod tanıtımı çekeceğiz inşallah.
İnş.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için görüşürüz arkadaşlar.
Ya bir vurma be.
Sizi seviyorum.
Görüşürüz. Güle güle.
Evet, sen de bir görüşürüz de.
Güle güle.
Sen değil bu.
Güle güle.
Çüz. <laughs>
<laughs>